yirminci yüzyılın ikinci yarısı dünya tarihi açısından hareketli bir dönemdi. Bu dönemde İkinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sarmaya çalışan dünya, bir yandan da Sovyetler Birliği ve Amerika'nın arasındaki Soğuk Savaş'ın kızıştığına tanıklık etti. Amerika ve Sovyetler Birliği arasındaki rekabetin de sayesinde uzayın keşfinde önemli ilerlemeler kaydedildi. Sputnik birin bin dokuz yüz elli yedide fırlatılmasıyla başlayan süreç, uzaya çıkan ilk insan Yuri Gagarin'in bin dokuz yüz altmış birde Vostok bir uzay aracıyla yörüngeye oturmasıyla iyice kızıştı. Amerika'da ise bu adıma tepki olarak bin dokuz yüz altmış birde Başkan Kennedy, bin dokuz yüz yetmişten önce Amerika'nın Ay'a gideceğini duyurdu. Bunun ilanıyla büyük bir araştırma ve geliştirme projesi başlatıldı. Apollo projesi bu amaçla NASA'ya muazzam bir bütçe ayrılmasıyla gerçekleştirildi. Ay'a ulaşacak uzay aracının temel tasarımına bin dokuz yüz altmışların başında karar verildi. Sonraki yıllarda uzay aracının parçalarının tasarımı ve üretimi üzerinde çalışıldı. Ay'a gidiş programında NASA'da otuz binden fazla, taşeron şirketlerde üç yüz binden fazla çalışan vardı. Başlangıçta yaşanan birkaç aksilikten sonra bin dokuz yüz altmış sekizde Apollo sekiz görevi başlatıldı ve uzay aracı başarılı bir şekilde çalıştı. Bundan sonraki iki Apollo görevi Apollo dokuz ve Apollo on, kalkış, uçuş ve iniş esnasında kullanılacak tüm parçaların testini kapsıyordu. Apollo on, Ay'a inişin ufak bir provasıydı. Ay'ın yüzeyine hayli yaklaşmayı başarmıştı. Nihayet on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo on bir taşıdığı üç astronotu Neil Armstrong, Michael Collins ve Edwin Aldrin ile kalkış yaptı. dört gün sonra yirmi Temmuz'da Armstrong ve Aldrin'i taşıyan Ay modülü Ay'ın üzerinde bir bölge olan Sessizlik Denizi'ne iniş yaptı. Birkaç saat sonra Armstrong Ay modülünü terk edip Ay'a ayak basarak tarihte evrendeki başka bir gezegene ayak basan ilk insan unvanını aldı. Astronotlar taş örnekleri topladıktan sonra yaklaşık on iki saat içerisinde hizmet modülüne geri döndüler. dört gün sonra hizmet modülü Pasifik Okyanusu'na güvenli bir şekilde indi ve böylelikle ilk insanlı ay yolculuğu mutlu bir sonla bitmiş oldu. Televizyon ve radyo sayesinde dünya üzerindeki yüz milyonlarca insan bu muhteşem olaya tanıklık etti. Armstrong'un ay toprağı üzerine bıraktığı ayak izi, insanoğlunun uzay macerasındaki teknolojik hünerlerinin bir sembolü haline geldi.
Apollo on biri Ay'a doğru altı proje daha izledi. Apollo on üç görevi oksijen tankının patlamasıyla bir faciaya sebep olsa da mürettebat güvenli bir şekilde dönmeyi başardı. Sonraki dört görevde Ay'a götürülen Ay araçları sayesinde astronotlar Ay'ın yüzeyinde araçla gezebilme imkanına sahip oldular. Dünyadaki bilim insanlarının araştırmaları için birçok fotoğraf ve örnek toplandı. Bu veriler bilim insanlarının Ay'ın doğumu ve gelişimini daha iyi anlamalarını sağlayacaktı. Apollo on yedi görevi bin dokuz yüz yetmiş ikide gerçekleştirildi. Bu, Ay keşfinin sonuydu. Apollo görevinin başarıyla sonuçlanmasının ardından Amerika ve Sovyetler Ay'a insan göndermekten vazgeçip uzayın keşfiyle ilgili daha verimli strateji geliştirmeye başladılar. Sovyetler zaten yörüngeye oturan uzay platformları kurmuş, kozmonotların burada dönem dönem belli sürelerle kalıp deneyler yapabileceği ortamı hazırlamıştı. Yörüngeye oturan bu uzay platformları ayrıca uzak gezegenlere yapılacak insanlı keşifler için gereken stratejinin önemli bir parçasıydı. Çünkü bu platformlar uzayda daha uzağa gidildiği takdirde bir ilk durak olma niteliği taşıyorlardı. İlk Sovyet uzay istasyonu Salyut bir bin dokuz yüz yetmiş birde fırlatıldı. Bunu bin dokuz yüz yetmiş üçte Amerikan Skylab takip etti. Sovyetler Salyut'un devamı niteliğinde farklı uzay istasyonları da fırlattılar ve nihayetinde bin dokuz yüz seksen altıda Mir uzay istasyonu fırlatıldı. Sonraki birkaç yıl içinde çekirdek modüle diğer parçalar da eklendi ve Mir uzay istasyonu farklı ülkelerden bir dizi kozmonot tarafından ziyaret edildi. İstasyon on dört yıldan fazla sürede yörüngede kalmayı başardıktan sonra kontrollü bir şekilde yakılarak dünyaya getirildi. bin dokuz yüz seksen dörtte A B D kendi uzay istasyonu programını başlattı. Ancak bu çalışma uluslararası bir işbirliği içinde yürütüldü. Tekrar kullanılabilir bir fırlatma aracı olan uzay mekiğinin başarılı ilerleyişi, insanoğlunun uzayda kapsamlı bir şekilde kullanabileceği kompleks bir istasyon inşa etmesinin ilk adımıydı. Tek kullanımlık uzay araçları ile fazla sayıda araç gerecin yerleştirildiği bir uzay platformunun yörüngede kalmasını sağlamak büyük bir kaynak tüketimini beraberinde getirdiği için bu proje bir ihtiyaç haline almıştı. Dünya ve platform arasında insan ve materyal taşınması artık daha hızlı ve az kaynakla mümkün olabiliyordu.
bin dokuz yüz seksen dokuzda Sovyetler Birliği'nin çöküşü sebebiyle Sovyet uzay programı sancılı bir döneme girdi. bin dokuz yüz doksan birde A B D Rusları davet ederek çalışmalarını Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sürdürmelerini istedi. Uluslararası Uzay İstasyonu sonraki yüzyıl boyunca uzay programının bel kemiği olacaktı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun ilk modülleri bin dokuz yüz doksan sekizde fırlatıldı. Sonraki yıllarda kalan parçalarının da fırlatılarak uzay istasyonunun inşasının tamamlanması planlandı. Apollo görevi, insanlı uzay keşfinin potansiyelleri kadar sınırlarını da ortaya çıkardı. Ne kadar zorlayıcı olduğu bilinse de Ay'a insan göndermenin, Güneş sistemindeki bir gezegene insanlı uzay aracı yollamak için yüzleşilen problemlerle kıyaslanması mümkün değildi. Teknolojik konular o denli kısıtlayıcıdır ki günümüzde dahi böyle bir projenin başlatılması gündemde değildir. İnsanlı uzay keşfinin her zaman artıları ve eksileri olmuştur. İnsanlı uzay araçlarını uzaya göndermek, insansız araçları göndermeye kıyasla çok daha maliyetlidir. Özellikle astronotların görev esnasında can güvenliklerinin sağlanması başlı başına bir konudur. İnsanların uzayda hayatlarını sürdürebileceği koşulları sağlamak da kolay bir iş değildir. İnsanlı uzay keşiflerindeki risklerin çoğuyla Yuri Gagarin'in yörüngeye çıkmasından sonraki denemelerde yaşanan kazalarla yüzleşildi. yedi astronotun ölümüyle sonuçlanan belki de en trajik kazalardan biri, uzay mekiği Columbia'nın bir Şubat iki bin üçte dünyanın atmosferine tekrar girişinde patlamasıyla yaşandı. Tabi yine de uzayda araştırma yürütmeleri ve arızaları onarmaları açısından düşünüldüğünde insanların insansız araçlara kıyasla çok daha etkili olduğu da bilinmektedir. Dünya kaynakları üzerinde baskının artması, belki de gelecekte insanların farklı gezegen veya gök cisimlerinde yerleşimler kurmasıyla neticelenebilir. Ayda madencilik yapmak ya da uzayda koloniler kurmak, Jules Verne'in zamanında fantastik görülse de günümüzde insanlar için uçuk bir hayal olmaktan çıkmıştır.